Buca Belediyesi Buca Gölet Amfitiyatro'yu yeniliyor. Buca Belediyesi'nin, Gölet Tesisleri Zeki Metin Sahnesi'nde başlattığı yenileme çalışmaları sona doğru yaklaştı. üç bin beş yüz kişilik amfiteyatro çok yakın zamanda sanatseverleri ağırlamaya başlayacak. Buca Belediye Başkanı Görkem Duman, Buca'ya yaşayan bir mekan kazandıracağız, dedi. Tiyatroyu mimari bir bütünlükle yeniden tasarladıklarını belirten Buca Belediye Başkanı Görkem Duman, tiyatro sanatçıları Zeki Alasya ve Metin Akpınar'ın adını da daha görünür hale getireceklerini söyledi. Tiyatroyu yaşayan bir mekan haline dönüştürmek için çalışmaları ivedilikle sürdürdüklerini de ifade eden Belediye Başkanı Görkem Duman, mekanı, eskiden olduğu gibi yeniden yerli ve yabancı tiyatro oyunlarının seçkin örneklerinin, değerli sanatçılarımızın konserlerinin, film gösterimleri, kültürel ve sosyal etkinliklerin yer aldığı bir sanat merkezi haline getireceğiz, diye konuştu.
Merhaba, Gündem Buca'dasınız. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Medya bizim işimiz. Gündem Buca'dasınız. Gündemde kalın.